Esselamu Aleyküm. Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için yedinci sınıf temel dini bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorusu ile ilgili örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Daha önceden kanalımıza bir tane çözmüştük, yüklemiştik. Bu ise ikinci örnek soru arkadaşlar. Kanalımızda yine oynatma listelerinden, kanalımızdan ya da kartlar bölümünden diğer e, temel dini bilgiler sorularına da ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda yedinci sınıf din kültürü, Kur'an-ı Kerim, Arapça, Peygamberimizin hayatı dersleriyle ilgili örnek yazılı sınav soruları ve çözümlerine de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsak ilk soruyla başlayalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık sorular açık uçlu sorulardan oluşuyor. Sorularımız da açık uçlu sorulardır. İlk sorumuz, Allah'ın sadece ahirette iman eden ve salih amel işleyen müminlere merhamet etmesi, acıması anlamına gelen ismi nedir arkadaşlar? Bu Rahim'dir arkadaşlar. İman edip ve salih amel işleyenlere, işleyen kullarına, müminlere ahirette Allah'ın acıması, merhamet etmesi, şefkat etmesi, onların günahını affetmesi anlamına gelen ismi Rahim. Bir de Rahman ismi vardır. Rahman ismiyle karıştırmayın arkadaşlar. Rahman ismi de Allah'ın iman etsin, etmesin, tüm insanlara, tüm canlılara acıması, şefkat etmesi, merhamet etmesi ismine, ismine ise Rahman'dı. Rahim de sadece iman edip salih amel işleyenlere ahirette, ahirette onlara acıması anlamına gelen ismiydi arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya devam edelim. Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluklarımızdan üç tanesini yazınız arkadaşlar. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluğumuz Kur'an-ı Kerim'e iman etmek, onu tasdik etmek. Yine Kur'an-ı Kerim okumak, anlamak ve Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza uygulamaya çalışmak Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluklarımızdan birkaç tanesi. Yine bunun haricinde yine arkadaşlar şunu da yazabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'e ibadet, ibadet olarak yaklaşmak. Yine Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunu bilmek ve hükümlerinin her çağda geçerli olduğunu bilerek yaklaşmak. Kur'an-ı Kerim okumak, yaşamak amacıyla insanlarla bir araya gelmek, Kur'an-ı Kerim'le üzerinde tefekkür etmek gibi şeyler yazabilirsiniz. Şimdi buradan üç tane, dört tane yazayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'e iman etmek, Kur'an-ı Kerim'i okumak, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmak, Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza uygulamaya çalışmak, Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluklarımızdandır arkadaşlar. dört tane yazdım. Burada üç tane sormuşuz. Belki hocanız beş tane diyebilir, beş tane isteyebilir ya da üç tane, onu bilemeyiz arkadaşlar. Yine e, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunu bilmeyerek o şekilde yaklaşmak, Kur'an-ı Kerim okumanın ibadet olduğu bilinciyle yaklaşmak, o şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz ise peygamberimize karşı olan sorumluluklarımızdan üç tanesini yazınız arkadaşlar. Öncelikle peygamberimize karşı sorumluluğumuz ona inanmak ve onu tasdik etmek. Yine peygamberimize samimiyetle teslim olmak, onun emirlerini, yasaklarını uygulamak, onu herkesten çok sevmek, onu örnek almak, sünnetine uymak, peygamberimize salavat getirmek şeklinde peygamberimize karşı bizim sorumluluklarımız var arkadaşlar. Bunlardan üç tanesini ya da beş tane sorarsanız beş tanesini yazarsınız. Şimdi ben bunları yazayım arkadaşlar.
Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar Peygamberimize karşı olan sorumluluklarımız. İşte Peygamberimize iman etmek, onu tasdik etmek, Peygamberimize selavat getirmek, Peygamberimize ana adı anıldığında selavat getirmek, Peygamberimizi örnek almak, onun sünnetini hayatımıza geçirmek, onun sünnetine uymak, Peygamberimize Allah'tan sonra en çok Peygamberimizi sevmek, diğer varlıklardan, maldan, mülkten, her şeyden, anamızdan, babamızdan Peygamberimizi daha çok sevmek. Yine Peygamberimize samimiyetle teslim olmak, onun emirlerine, yasaklarına uymak, Peygamberimize yine aynı şekilde arkadaşlar nedir? İtaat etmek arkadaşlar. Bunlar Peygamberimize karşı sorumluluklarımızdan bazılarıdır. İsterseniz videomuzu durdurabilirsiniz arkadaşlar. Bu maddeleri defterinize not alabilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. İhlas kavramının anlamını yazınız. İhlas kavramı arkadaşlar sözlükte samimi olmak, içten davranmak, gösteriş ve ikiyüzlülükten uzak olmak gibi anlamlara geliyor. Yeni bir terim olarak ise ihlas dediğimiz arkadaşlar dini yalnız Allah'a has kılmak, yalnız Allah'a kulluk etmek, yalnız ondan yardım dilemek, yaptığımız bütün işleri Allah rızası için yapmak, buna ihlas denir. İhlasın zıttı ise riyadır. Bu da gösteriştir arkadaşlar. Yaptığımız işi Allah rızası için değil, bir başkası beğensin de yapmak da gösteriştir, riyadır. Bu da gizli şirke girer arkadaşlar. Şimdi ihlasın tanımını yazalım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar tanımını. İhlas samimi olmak sözlükte içten davranmak, gösteriş ve ikiyüzlülükten uzak durmak demektir. Dini bir terim olarak ise dini yalnız Allah'a has kılmak, yalnız ona ibadet etmek ve yalnız ondan yardım istemektir. Zıttı da riyadır. Bu da gösteriş demektir arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. İzlenen yol, yöntem, örnek alınan uygulama, gidişat demektir. Peygamberimizin iman, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerin tamamını kapsayan söz ve davranışlarına denir. İslam'ın temel kaynaklarından birisidir. Tanımı verilen, tanımı verilen kavram nedir arkadaşlar? Düşünün. Evet arkadaşlar, sünnet. Bu tanımı verilen kavram sünnettir arkadaşlar. İslam'ın temel kaynaklarından ikincisidir arkadaşlar. Birincisi hangisi? Kur'an-ı Kerim. İkincisi ise Peygamberimizin sünneti. Yani Peygamberimizin sözleri, fiilleri ve takrir yani onaylarıdır arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kim zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayetler. Yukarıdaki ayetlerde bahsedilen ana düşünce nedir? Arkadaşlar burada kim zerre ağırlığınca yani küçük toz kadar bir günah da işlerse onun cezasını görecektir. Yani nedir insan? Yaptığının karşılığını Görecektir. Yani hiçbir günahı, hiçbir şeyi küçümsemeyeceğiz ve Allah nedir arkadaşlar? Adildir. Kimseye zulmetmez. Kim zerre kadar iyilik yaparsa mükafatını alır. Kim zerre kadar kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Yani insan arkadaşlar e, sorumlu bir varlıktır. Sorumludur. Yaptıklarının karşılığını ahirette ne yapacaktır? Görecektir arkadaşlar. Hiçbir davranışımız karşılıksız kalmayacaktır. İnsanın insanın yaptığı davranışların neyi vardır? Birer işlerin birer karşılığı vardır. Ahirette onların bir karşılığı olacaktır. Yani karşılıksız bırakılmayacaktır. Bu gibi şeyler arkadaşlar çıkarıyoruz ayetten. Bu ayette bu gibi ana düşünceleri bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi yedinci soru. Aşağıdaki verilen kavramların tanımlayınız. Aziz, Rahman, sorumluluk ve selam kavramları var arkadaşlar. Şimdi bunları anlatalım size. Aziz kavramı arkadaşlar Allahu Teala'nın Esma-ül Hüsna'sından biridir. Yani doksan dokuz tane ismi var ya, onlardan birisi de Aziz'dir. İzzet sahibi, her şeye galip gelen, karşı gelinemeyen anlamında Allah'ın ismidir. Rahman ismi de yine Allahu Teala'nın doksan dokuz isminden birisidir. İnansın ya da inanmasın herkese, her canlıya merhamet etmesi, şefkatte bulunması, onlara acıması anlamına geliyor. Sorumluluk da arkadaşlar insanın yaptığı davranışların sonucunu üstlenmesi ya da yapması gerekirken yapmadığı görevlerin de sonucunu üstlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar sorumluluk. Selam da yine Allah-u Teala'nın doksan dokuz isminden birisidir. Esenlik veren, tehlikelerden kurtaran anlamına gelir. Kullarına güvenlik, barış, esenlik ve sağlık veren Allah-u Teala'nın doksan dokuz isminden birisidir arkadaşlar. Bunları yazabiliriz buraya. Evet arkadaşlar, kavramların tanımlarını biraz önce söylemiştim. Şimdi yazdım. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz. İsterseniz sizin için tekrar okuyalım. Arkadaşlar Aziz yine Allah-u Teala'nın Esma-ül Hüsna'sından doksan dokuz isminden birisidir demiştik. İzzet sahibi, her şeye galip gelen, karşı gelinemeyen anlamındadır. Yine Rahman da Allah'ın doksan dokuz isminden birisidir. Esma-ül Hüsna'sından birisidir. Esma-ül Hüsna en güzel isimler demek. En güzel isimler Allah'ındır. Rahman ismi de Esma-ül Hüsna'sındandır. İnansın ya da inanmasın herkese ve her canlıya merhamet eden, şefkatte bulunan anlamına geliyor arkadaşlar. Sorumluluk da insanın yaptıklarının sonucunu üstlenmesi. Yine selam da Allah'ın doksan dokuz isminden birisidir. Esenlik veren, tehlikelerden kurtaran anlamındadır. Kullarına barış, esenlik ve sağlık veren demektir arkadaşlar. Bu, bu Rahman, Aziz ve Selam Allah'ın doksan dokuz isminden birisidir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Esma-ül Hüsna, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Aziz, Ya Cabbar gibi, Ya Melik, Ya Kuddüs, Ya Selam gibi Allah'ın isimleri var arkadaşlar. Bunlar e, Esma-ül Hüsna olarak adlandırılıyor.
Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. sekizinci sorudayız arkadaşlar. Yüce Allah'ı hatırda tutmak, onu anmaktır. Allah'ı anmak için yapılan her davranış, söz, her hamd, dua ve tesbihtir. Arkadaşlar bu kavrama ne denir? Düşünün bakalım. Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Zikir denir arkadaşlar. Zikir hatırlamak, hatırda tutmak, Allah'ı anmak demektir arkadaşlar. En büyük zikir de La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür anlamındaki ifadedir arkadaşlar. İslam'a giriş şartlarındandır arkadaşlar yine. İslam'ın mümin olabilmesi için bu kelimeyi de söylememiz lazım. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti. Dokuzuncu soru. Eğer mümin iseniz Allah ve Resulüne itaat edin. Yukarıdaki ayetten çıkarılacak sonuçları yazın. Müminler ne yapar arkadaşlar? Allah'a itaat eder, Resulüne itaat eder. Mümin olmanın şartlarından birisi nedir? Allah ve Resulüne itaattir gibi ifadeler yazabiliriz arkadaşlar. Ne yaparız burada? Müminler Allah'a itaat eder. Yine arkadaşlar müminler Peygamber Resulüne itaat eder. Bunları yazayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müminler Allah'a itaat eder. Müminler Resul'e itaat eder. Mümin olabilmek için Allah ve Resulüne itaat gereklidir arkadaşlar. Bunları çıkarıyoruz. Yine onuncu soru. Kişinin kendi davranışlarının sonucunu üstlenmesi anlamına gelen kavram nedir? Bunu sormuş arkadaşlar. Bu arkadaşlar sorumluluktur. Kişinin kendi davranışlarının sonucunu üstlenmesi demektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Ayrıca kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen ve yorumlarla bize destek olan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olunuz.